Vurdum vurdum.
Ya etek sayılmaz bir kere.
Allah Allah, sen biraz çabuk mu kaptın acaba bu mızıkçılığı?
Hop. Ama senden can kaptım, ne haber?
Sana emanet artık hocam.
Vurdum vurdum, yine vurdum.
Sen bilerek oyaladın beni.
Tövbe, günahımı alıyorsun.
Eğer kadınla çocuğa zarar gelirse sizi gebertirim.
Merak etmeyin.
Görünmeden yapacaksınız bu işi.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Keyfe bak.
Oo. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam yenge.
Oo, bakın eğlenceye. Bizim neyimiz eksik?
Hoş geldin ablam.
Hoş bulduk.
Balım.
Balım.
Sülalenin gelmesi de hiç iyi olmadı.
Haydi bakalım kurun takımları.
Gel Nefes. Balımı da aldım, Murat'ı da aldım.
Ya niye ben kız takımındayım ya?
Yürü lan, yürü.
İyidir, sen erkekler takımındasın. Yangaz, sen de yengemin seni altın gününe yazdırmadığına şükret.
Tamam ula tamam. Haydi geç böyle. Ben garibin takımında olurum.
Olmaz kocacığım.
Neden?
Sen karşı takımda ol.
Neden?
Vurup yakayım.
Oo yasıyam oy.
Ney Mustafa'm ney?
Haydi abi. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
İptal mi?
Mustafa, Mustafa.
Hayır. Ama bunların gitmesini bekleyin.